Tamam hayatım ya. Dert etme bu kadar. Ay Yiğit'i tanımıyor musun Allah aşkına? O bebek bakabilir mi? 2 güne getirir bırakır sana, bak görürsün.
Merak etme. Tutmuş bir bakıcı baktırıyor.
Ne? Gül mü yoksa? Ha? Gülü mü tutmuş? Konuşmuştu çünkü onunla.
Gülü tutmuş.
Yok artık ya. Emir vallahi haklı. Yani bu çocuk artık ne yapsa haklı ya. Ne yapacaksın peki? Kübra. Ne bu gizemli haller ya? Aa, sinir etme beni. Aklından geçeni bana da söyle. Belki bir yardımın falan dokunur.
Bilmiyorum Derya. Gerçekten bilmiyorum. Düşünüyorum. Üstüme gelme şimdi benim. Kimseyi incitmeden benim bu işin içinden çıkmam lazım. Yapacağım da. Ama ne olur şimdilik üstüme gelme.
Tamam. Gelmiyorum. Ama ne olursa olsun senin yanında olduğumu bil, tamam mı?
Yatalım mı? Çok yoruldum. İçim acıyor.
Yatalım ama uyuyacaksın. Sen burada yat. Ben <laughs> Sibel'in odasında yatarım. Hadi sabah ola hayrola.
İyi geceler.
Sana da canım benim. Bay bay.
Bak. Bak, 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 bak.
Birazdan Merkez Hastanesi bekleme salonu. Nerede bu? Evren! Evren çabuk! Hastaneye gidelim hemen. Bebek çok hasta. Ateşi 40 ölecek çocuk.
Tamam, ben aracı garajdan çıkarayım, hemen binanın önüne geliyorum.
Hadi.
Aa, oo. Patron bize erkenden muhabbete gelmiş.
Vallahi dün akşam Elif hiç uyutmadı. O yüzden sabah kahvemi seninle içeyim dedim. Nasıl olsa senin çenen kafeinden daha kuvvetli. 5 dakika içinde zımba gibi olup çıkarım.
<laughs> Ay sen bana kurban ol be. Deli. Ay neyse sana laf çarptırmayacağım. Oo, bak kızın seni ne hale getirdi 3 günde, nasıl da süzüldün. Öyle kolay mı çocuk bakmak? İyi misin sen? Bu Sibel mevzusu falan. Kestirip attın ama aklım sende.
Bak Derya, o mevzu kapandı, tamam mı? Bu kızın yüzünü bile görmek istemiyorum.
O biraz zor.
Ha, ciddiyim, görüşmeyeceğim.
Ya, görüşmeyeceksin ama mecburen göreceksin. Yani çünkü kızımız şöhret basamaklarını bir bir tırmanıyor. Yeni bir reklam aldı da kendisi yine. Böyle billboardlarda, sokaklarda resimlerini her yerde göreceksin. PVY pen kızı oldu da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.